Bu Salarha Belediyeleri Belediyesi'ndeki çalışan mağdur işçilerin bir videosu var. Videoyu izleyelim, arkasından buradayız.
Oğlu. bin dokuz yüz, iki bin on ikiden beri çalıştığım Salarha Belediyesi'nde altı ay İşkur'dan çalıştık, altı ay yövmeyle çalıştık. İşe alacağım diye bizi on iki on üç yıldan beri başkan oyalıyor. Bugün alacağım, yarın alacağım, bilmediğimiz meseleler var. Sürekli oyaladı bizi. Bir benim değil, bazı arkadaşlar da aynı. Oyalı oyalı bugünlere geldik. En son dedi ki yedinci ayın birine sizi işe alacağım dedi. Kadroya alacağım sizi arkadaşlarla beraber. Gittik toplantıya, toplantıya çağırdı bizi. E işte ben öyle bir şey söylemedim. İnkar etti işini. E ben dedim enzimanlar böyle söylüyor. Dedi, enzimanların lafını niye kale alıyorsunuz? Benden niye bu konuda görüşmüyorsunuz? E görüşüyoruz, bir şey gelişmiyor yok, aynı. Yıllardır aynı, bugün alacağım, yarın alacağım, diğer gün alacağım. Su akar yolunu bulur diye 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 bizi on beş yıl oyaladı. Bizzat beni. Bu arada ben kendim sigortamı bazı dışarıdan yatırdım. Bazen on iki ay, bazen dokuz ay yatırdım. Yövmiye usulü. Ne sigorta var, ne bayram var, ne seyran var, ne izin var. otuz gün üzerinden sürekli çalıştık. Paralarımızı da otuz gün üzerinden aldık. Buna ne pazar verdi bize, ne bayram verdi bize. Bütün günleri çalıştık sırayla. dokuz yüz, en son dokuz yüze yövmiye verdi bize. Yemek yok. Yok. İtiraz etti mi diyor, itiraz etti mi diyor ki bu kadar fazla kapıda bekleyenler var. İşine gelirse sen gelmesen amcanın oğlu gelir. Gelsin o zaman amcamın oğlu çalışsın. Ben çalışmadım dedim, bıraktım. Şimdi gelsin amcamın oğlu çalışsın. Şu an kimse yok. Halen daha işi, işi çalıştırıyorlar. Yine devam. En son dedi bize başka onun belediyenin avukatı çağırdı beni. E gel uzlaşalım, ne yapacağız dedim. E geri dönüp bütün sigortaları ödeyelim. Size kadro açalım. Başlayın. Dedim bu zamana kadar madem kadro açılabiliyordu, bizi niye şu, bu zamana kadar oyaladınız? Bilmediğiniz meseleler var. Bizim ne gecemiz vardı ne günümüz vardı.
Hayrettin Yazıcılar beni işe alacaklar diye soktu belediye. Dedi bir dakika, bir iki ay çalış. Şu an belediyenin durumu yok. İşe alacağız sizi. Ben de merak ettim bu, bu şey içinde çalıştık tabii. Ben yaklaşık üç buçuk sene falan var. En sonki şeyde bu seçim ayağı vardı. Dediler bize ki seçimden sonra dediler şey yapın. Alacağız sizi işe. Hatta Fen İşleri Müdürümüz de şey yaptı ona. Dedi ki başkanım seçimi niye şey yapıyorsun yani alamazsak şimdi alalım onları işe. Yok dedi seçim ayağı dedi. Şimdi artık dedi etki, yani tepki olur. Millet tepki verir diye. E seçim bitti. Bir ay geçti. Halen daha bir şey yok. İki ay geçti bir şey yok. En son işte encümenler vardı. Encümenler dedik böyle böyle durum var. Artık bizim bu olayımıza bir çözüm bulun. Encümenler de en son konuşmuşlar. E, muhasebeci hatta şeye çağırmış. E, ofisine, e, makamına çağırmış. Encümenler dedi ki bunlara dedi ay başı iş yap alacaksın. Yani yedinci ayın birine. E tabi yedinci ayın biri oldu. Hala daha bir şey yok. En son tabii bizi toplantıya çağırdı bu. Toplantıya gittik işte bu İbrahim abi ben, e, o öbür arkadaşlar iki üç kişi daha vardık biz. E, bize dedi siz dedi mahkemeye verecekmişsiniz bizi belediye dedi. Etik olmaz dedi. Yok yanlış yaparsınız. E, İbrahim abi dedi ona ki nasıl dedi yanlış yaparım ben dedi yedi sekiz sene bile on sene bile çalışıyorum belediyenin içinde. Yani bana hep bugün yarın diyorsun. E, encümenler dedi böyle bir laf demişsin dedi. Yani alacağım diye.
Encümene kimi dedi, encümenden laflarını kale alıyorsunuz. Bizi hep oyaladı. Ve en sonunda ayağa kalktı dedi ki yarın ben sizi bu şartlar altında işe alsam da devam edemezsiniz dedik, devam etmeyiz. Öyle zaten biz mahkeme şeylerine başvuru yaptık. Halen de devam ediyor. E, sigortamızı da şu an on bire üzerine yatırmış. Avukatımız da bunu kabul etmedi. Belgeleri istedi avukattan. Avukat da belgeleri sigortaya vermiş şu an. Sigorta şu an hesap yapıyor. E, şu an bekleme aşamasındayız. Ben bayramda çalıştım. Öyle zaman geldi dokuz ona kadar çalıştım. Sabah saat sekizde gidecektik biz. Bizim çıkış saatimiz belli değil. Her türlü iş. Kazma, kürek, beton mu ararsın, çöpe çıkardık, vidanjörün arkasına giderdik, kanalizasyona giderdik, suya giderdik. Yani git, yapmadığımız iş yok bizim. Niyeymiş siz yomiyelisiniz? Siz her işi yapacaksınız. Mesela öbürlere bayramlarda bir yom, üç yomiye verirsen bize bir yomiye geldin, geldin gelmedin para vermeyeceğiz size. yüz lira zam yaptı bize, altı yüz lira yomiye veriyordu bize, yedi yüz elli lira etti yomiyemiz dedi bize ki yomiyanıza zam yaptım. Evet, e, yemeğinizi kestim dedim size dedim ne yapmaya çalışıyorsunuz yani. Verdin bana yüz elli lira zam, benim yemeğimi kestim. Ben zaten yüz elli iki yüz lira gün yemek yiyorum dedim şeyde, lokantada. Öyle devam etti işte. Şu an e, çok haksızlık yapıldı bize. Yani ben onu düşünüyorum. Bana bize çok haksızlık.
Tabii ki, tabii ki.
Kadro iş alacağı sizi dedi bize. Siz, bizzat belediye başkanı ve bunda Fen İşleri Müdürü de, müdürü de şahit, Yılmaz Bey de şahit, Yazı İşleri Müdürü, belediye bütün çalışan personel şahit.
Bütün Salarha Belediyesi şahit.
Yani belediyede hemen hemen her gün çalıştığımıza ve bize bu şehirler altında sıkıntımız var. Belediyenin içinde kendi sıkıntımız var. Öyle bizi hep avuttu. En son bizim bir arkadaşımız Recep diye bir arkadaşımız vardı. O da bıraktı zaten. O da mahkemeye vermiş bizden beraber. O dedi ona başkanım dedi ne yapacaksın dedi. Yani bu dedi böyle de devam etmez dedi başkanım. Yani biz dedi sigortamız yok. Hiçbir sosyal şeyimiz yok. Bizim yani, yani hiçbir hakkımız yok. Bakacağız. Başka dediği bir şey yok. Bakacağız. Başka hiçbir şey yok. Ama yalnız o önceden dediği lafların hepsini bize yalanladı. Ben size bir laflar dediğim yok. Hatta Fen İşleri Müdürümüz ki dedi ona başkanım bunlar hepsini sen dedi. Ben Fen İşleri Müdürü'ne bile şey yaptı oraya yani. Az, yani azarlamış gibi yaptı onu yani. Tepki verdi ona. Olay hemen değiştirmeye kalkıştı. Mevzumuz bu. Hatta Yılmaz Bey var bizim Yazı İşleri Müdürü. O hatta şeylerimizi imza atmadı bizim. Maaş bordrolarımızı imza atmadı. Ben dedi bu yetki şeyi kabul etmem dedi. Ya, Fen İşleri Müdürü diyorlar ki başkanım bunları alacaksak alalım işe. Yani bu, başka şey konuşuyorlar. Encümen üyeleri konuşuyor bunlar. E ben bunları alacağım işe. O da diyor ona ki al da kardeşim diyor. Adam diyor sigortasız diyor kurumda, resmi kurumda sigortasız eleman çalışılır mı? Bu hiçbir yerde dünyaya gezidi bulamazsın dedi.
Halil İbrahim İpekoğlu. bin dokuz yüz, iki bin on ikiden beri.
Evet arkadaşlar, aslında bu konuda çok da yorum yapılacak bir konu değil. Zaten iş, e, konunun muhatabı mağdur arkadaşlar e, gerekeni söylemişler, gerekeni anlatmışlar zaten yayında. E, ben bu konuda çok yorum yapmayacağım. E, çünkü bu tekrar değerlendireceğim konulardan bir tanesi, gündemime olan konulardan bir tanesi. Bu konuyla ilgili e, işte denilecekler ortada zaten, adamlar gerekenleri demişler. Burada yapılacak olan artık yorumdan çok yapılması gereken e, işler var. E, Sayın Başkan eğer ki bu diyaloglar yaşanmışsa başkan lütfen gereğini yapacağını düşünüyor, inanıyorum.